Süleyman'ın golü üç bir oldu, skor farkı ikiye çıkarıyor. Kazanılan top Yasin. Yasin'in vuruşu savunmadan sekti. Yerden İlyas. Yasin kazandı. Faruk. Ceza sahası dışına sağ kanat. Hemen yerden Mehmet Erol pası. Yasin atladı. Yerden ceza sahası. Erol vuruşu kaleci Seyit, ardından Erol'dan seken top. Orta gitti. Ortaya doğru Murat. Hasan uzun top kaleye doğru out'a gitti. Nurettin. Sağ kanat. Nurettin sağ kanat. Pası. Emin. Emin kendi gitti. Ceza sahası çevirdi. Out'a gidiyor. Sol kanat Erol çevirdi. Faruk çevirdi. Taca gitti top. Süleyman'da kaldı Erol. Erol'un vuruşu yerden harika bir gol. Erol attı. Farkı üçe çıkarıyor Konya City.
Bir çalım sıyrıldı orada. Ayhan çevirdi. Seken top bir kez daha Ayhan zorladı. Döndü geriye. Murat pası geçmedi. Taç. Murat sağ tarafa doğru geçmedi. Şimdi ortaya doğru Ömer dokundu. Yasin sola. Faruk doğrudan kaleyi Seyit kurtardı. Murat'ta kalan top. Şimdi pası iyi noktaya Ayhan üçe üç, dörde dört. Ayhan bıraktı. Hasan sıyrıldı. Nurettin korner. Köşe vuruş kullanacak. dört birlik üstünlüğü var Konya City'nin, orta ceza sahasına doğru sekti. Emin harika kontrol. Emin sağ kanat döndü. Mehmet yerden Yasin. Emin bir kez daha pası. Teşekkür ederim. Sağ ol. Tek top. Erol, Faruk tek toplar. Süleyman sıyrıldı rakibinden. Süleyman açtı önünü. Vuruşu ve gol. Süleyman attı. beş bir yapıyor skoru. İkinci yarıda iki gol katkısı Süleyman'dan. Fark, farkı dörde çıkartıyor. beş bir oldu skor. Orada baskı. Faruk girdi araya. Bir çalım denemesi daha. Son anda Ömer girdi araya. Yerden sağ kanat. Ayhan. Ayhan zorladı orayı. Bir çalım denemesi daha bıraktı. Baki ara pası geçmedi. Baki bastı döndü. Yasin kazandı orada topu. üçe iki sağ kanat. Faruk sağ çapraz. Yerden isabetli değil. Taç. <clears throat> Umut. Yerden.
İçeri götür de burada şarj olsun. Şarj yok. Teşekkür ederim. Yerden sağ kanada doğru. Hasan'ın vuruşu, kaleci Esat kurtardı, korner. Köşe vuruş kullanacak Efsane S K. Orta, ön direğe, ters dokunuş ve gol. beş iki oldu skor. Farkı üçe düşürdü. Efsane S K. Ters dokunuş orada. Kendi kalesine golü atıyor. Konya City. Mehmet. Erol. Süleyman. Nurettin. Süleyman uzun top iyi noktaya. Faruk sağ çapraz vuruş ve gol. Faruk'un golü. Golde payı büyük olan Süleyman harika gönderdi oraya.
Konuşma Faruk. Konuşmayın. Sanki şöyle kapalıyken neyse bir bakayım. Aynen değdiyse var. Bakacağız.
Abi göğsüne değdi ya, kalbinin üstündeydi. Adamın kalbi durdu on beş dakika. Adamın on beş dakika kalbi durdu ya.
Duruyor mu lan?
Param gitti şimdi. Böyle bu hareket
Ya dur koçum, ne yapıyorsun? Şu değil mi kardeşim? Niye durmuyor?
Hakem golü verdi. Skor altı iki oluyor. Farkı bir kez daha dörde çıkarttı Konya.
Ortaya doğru Emin sıyrıldı, kaybetmedi. Bir çalım daha Emin'den. Ara pası geçmedi. Abdullah. Mehmet yerden sağ kanat Faruk. Sol ayak orta arka direğe. Yasin oyunda tuttu. Sıyrıldı, bıraktı ortaya Erol. Orada pozisyonu bozan Baki. Süleyman dar alan. İki kişi var karşısında. Yasin müdahalesi, faul, serbest vuruş. Efsane S K'nın ortaya doğru Abdullah. Yerden Ayhan. Ayhan yerden ara pası geçmedi Nurettin. Kritik müdahale. Pası. Faruk bıraktı yerden. Nurettin çevirdi. Ceza sahası içi geçmedi Hasan. İkinci pozisyon avuta gitti Faruk. Yerden Abdullah. Ara pası sağ kanada. Yerden araya Baki sıyrıldı. Bıraktı ortaya Murat'ın golü. Murat Çam attı. altı üç oldu skor. Farkı üçe indirdi. Bir kez daha. Efsane S K. Doğrudan kaleye avuta gitti Yasin. Ara pası. Seken top. Erol bıraktı. Orada anlaşmazlık. Son anda uzaklaştırılan top Süleyman ara pası. Hasan. Ayhan. Hasan orada boşluk. Hasan vurdu, avuta gitti. Süleyman. Uzun top geçmedi. Ara pası. Mehmet dokundu. Orada harika sıyrıldı Ayhan. Bir çalım denemesi daha ortaya. Mehmet girdi araya. Mehmet bıraktı sağ kanada. Erol uzun top Emine indirdi.
Oyunda tuttu Faruk. Sıyrıldı, vurdu yerden kaleci. Seyit kurtardı. Seken top. Uzaklaştırılan top. Şimdi ara pası terse İlyas. Oyunda tuttu. Bıraktı yerden. Ayhan'a gelmedi. Yerden Süleyman zorladı. Mehmet açtı oyunu terse, iyi kontrol. Süleyman baktı ileriye. Uzun top bir kez daha bu kez. Araya giren Hasan. İlyas. Ara pası Baki'ye doğru kontrol edemedi. Süleyman, Yasin, Erol. Rakibin üstüne üstüne gitti. Açı arıyor. Üç kişi karşısında kaybetmedi. Faruk. Şut şansı kale. Harika kurtarış Seyit. İki güzel hareket. Ortaya doğru kontra atağa dönüştü. Ayhan sıyrıldı. Ayhan atak devam etti. Bir çalım vuruş ve gol. Ayhan çabaladı, attı golü. <clears throat> altı dört oldu skor. Farkı ikiye indirdi bu kez. Faruk Erol. Nerede? Yasin. Mehmet sol ayak orta ceza sahası içi. Emin avuta gitti. Ayhan ortaya. Ömer topla birlikte çıktı. Gol arıyor. Efsane S K Murat. Pası geçmedi, korner. İlyas. Arka direğe taç. Emin, Yasin elle oynama, serbest vuruş Efsane S K'nın. Murat pas hatası. Yasin yerden sağ kanat Faruk. Faruk bıraktı Emin. Emin bıraktı. Faruk.
Sağ kanat. Ayhan İlyas bıraktı. Ceza sahası içine doğru. Nurettin son anda müdahale. İkinci pozisyon bir kez daha Nurettin. Murat bir kez daha avuta gitti bu kez. Arka arkaya iki müdahale Nurettin'den. Süleyman. Sağ kanat Nurettin. Ortaya Abdullah girdi araya, vuruş avuta gitti. Uzun top doğrudan kaleye gitti ve gol! Süleyman attı. Enteresan bir gol. Süleyman harika vurdu. Seyit'in hatası. yedi dört oldu skor. Mehmet Erol ikisi de geldi orada. Oyunda tuttu topu. Sol kanat. Süleyman sıyrıldı rakibinden. Ara pası. Tek top. Emin'den geriye doğru Seyit. Ümit Hoca. Ümit Hoca. Mehmet hemen kullandı Faruk'a. Mehmet harika bıraktı ortaya. Orada Erol kaybetti. Ayhan. Ayhan rakibin üstüne üstüne gitti. Bir çalım. Yerde kal faul.
Zorlama ya. Gideceğiz oğlum, zorlama.
İki kişilik baraj. Baki topun gerisinde. Hasan çıkarttı. Baki son anda Esat. Harika uzandı, çıkarttı Esat. Taç atışı kullanıldı, ceza sahası bir dokunuş. Baki orada Nurettin dokundu. Ayhan. Atak devam edecek. İki kişi arasında Süleyman oynadı sağ kanada. Abdullah Taç. Taç atışı kullandı. Emin. Sıyrıldı. Ceza sahası içi. Orta arka tarafa. Faruk çıkarttı. Çıkarttığı yerde isabet yok.
Esat iyi pas. Mehmet yerden terse Süleyman. Yerden Süleyman bir kez daha pas hatası geldi İlyas. Bıraktı ortaya. Ayhan. Pası Hasan. Orta Baki. Ortaya pas hatası Ayhan. Yasin kazandı. Emin. Faruk'a doğru. Yerden Yasin. Faruk Erol'a doğru. Seyit çıktı aldı. Ayhan. Ortaya Murat. Tek top Baki. Mehmet'in baskısı Baki. Taç. Efsane S K'nın. Ortaya doğru Murat. Pasta isabet yok. Emin'de kaldı yerden. Yasin atladı. Erol sol çapraz. Erol'un vuruşu kaleci. Seyit kurtardı. Abdullah. Pası yerden. Ara pası ceza sahasında Nurettin geçmedi. Hasan iyi kontrol bıraktı ortaya Murat. Şut şansı yerden. Kaleci Esat'ta kaldı ve son düdük geliyor. Konya City Efsane S K karşısında.